Merhaba arkadaşlar, bugün GTA Samp Hırsız Polis modundayız. Yanında Muharrem var ama o yemek yiyor. Ulan canım, karnım acıktı lan. Annem senin bana bir şeyler hazırlasın. Ya da hiç.
Merhaba arkadaşlar, bugün patatesli yumurta tarifini öğretiyorum size.
Kanka, Skype'ı kapatırım, sus. Hatta dur lan.
Azat yok oğlum, yapma. Azat.
Kanka, hazır senin gibi malı bulmuşum.
Ha.
Neden öldürmeyeyim? Öldüğün yere gel. <laughs>
Tecavüzcü olacağım, sana tecavüz edeceğim.
Tecavüzcü mü? Kanka sapıksın. Dur seni eski yerinden yeniden alacağım.
Eski evimde değilim ben.
Neredesin?
Slash tum.
Kanka geri vites yanına geliyorum. Tabi araç çarpıldığı için. Neredesin, adres ver.
Adres götümdeyim Azat. Kanka böyle haritada böyle D görevi var. D görev D.
Orayı ben tamam geliyorum hemen, orayı biliyorum.
D görevinin önündeyim.
Tam orada bekle.
Motor al.
Ölmemeye çalış.
Ha, motor alamadım, başkasının motor. Öldüm.
Neredesin?
Öldüm oğlum.
Neredesin şu an?
Daha doğmadım.
Doğduğunda nerede olduğunu söyle.
Az oğlum tam doğdum. Kanka ben hamburgercinin önündeyim.
Hamburgerci mi? Bekle bekle, hemen geliyorum. Bu sefer bir yere saklan.
Oğlum adam beni kesiyor ya.
Öldün.
Öldüm Azat.
Neredesin?
Bekle, yeni spawn oldum daha. Az o bokundayım. Kanka arabaya bindim. Kanka. Kanka hamburgercinin oraya gel.
Zaten bastım gidiyorum.
Ben hamburgercinin oraya gidiyorum.
Tamam.
Gideyim soyayım.
Hele birine, yoldan geçen birine adres sordum. Dedi ki ebende. Yapacağım esprinin.
Amında.
Neyse videolarda küfür etme.
Normal hayatta hepimiz ana bacı seviyoruz sonuçta.
Oğlum ben ağzına sıçacağım falan diyebilirim ha.
Tamam. Ama böyle korktuğun anlar istediğin gibi söv. Ben geldim.
Geldin. Ben hamburgercinin içindeyim.
Evet. Tamam.
Soyacağım.
Dışarıya çık, seni arabayla alacağım.
Kanka dur ben soyacağım. Soyuyorum.
Kanka tamam geldim.
Bekle, niye soymadı? Oğlum bu soymadı.
Geldim kanka, kapıyı açtım. Maha dur ben soyayım.
Kanka oğlum dur ben soy.
Az önce soyulmuş, onun için olmuyor.
Ne, az önce soymuş, bende yazmıyor.
Tamam gel. Kanka boş ver. Oo. Aa karı bana yemek veriyor.
Ulan.
Nasıl çıkacağım?
Oha 5 yıldız, 6 yıldız.
Kanka yemek veriyor, nasıl çıkacağım?
Kanka enter'a bas. Kanka 6 yıldız oldum.
Kanka biri sıkıyor. Kanka öldüm. Kanka ne yapıyorsun? Şimdi neden bunu aldım hiç bilmiyorum.
Öldüm.
Kanka nerede doğdun? Ben bir binanın önünde doğdum.
Ben hamburgercinin önünde oldum.
Ha orada. Tamam geliyorum. Ama orada araba vardı.
Azat ama ben çıkıyorum oradan, başka eve gideceğim.
Kanka golf sopam var.
Abo.
Dur hamburgerci de beni bekle.
Kanka Polat Alemdar mı olacağım?
He.
Oğlum o adam bir tane adamı Martini'nin golf sopasıyla ağzına adamın suratı paramparça oldu.
Kanka silahçıya gel.
Silahçı. Silahçı nerede?
Haritada var işte silah işareti.
Ben de gördüm.
Bende 4000 var sadece.
Ben silah işareti ha gördüm. Şöyle gideyim. Buradan döneyim düz.
Evde silahla mı olur?
Kanka silahlarımız var ya. Bende 5000 var. 5500.
Bende daha az var. Kanka silahçının içine gir, ben orada pusacağım. Soyacağım çünkü burayı.
Bekle ben de geleyim, ben soyayım.
Ya soyulmuyor bura. Kanka çok güzel silahlar var.
Kanka sen silahçıda beni bekle.
Yelek. Kanka. Çelik yelek alıyorum, 200 veriyor.
Kanka dur. Geldim silahçının önüne. Ama ters taraftayım. Kanka arka tarafta arabam var. Arabaya atlayıp gideriz.
Tamam.
Kanka senin araban var mı?
Yok.
Aa, buraya neyle geldin?
Koşarak.
Boşa bak. Buranın önünde bir araba var. Kanka şeyin içinde misin silahçının?
Evet gel.
Hah gördüm.
Maho gel. Gel gel. Gel zırh al.
Kim konuşuyor? Kanka burası soylu ya. O 20 seviye olmamız lazım.
Nasıl seviye 20 olacağız?
Bilmiyorum.
Kanka seni öldüreyim.
Öldün mü?
Öldürmem tabii oğlum.
Take it, hold it, love it.
Ama ne yaşındaki adam öldü.
Teç 9 mu? Teç 9 ne kadar? 300 alırım bir daha al.
Adam ölmüyor.
Mikro SMG.
Kanka adam geldi, adam.
Sen öldür.
Oğlum benim elimde tabanca tek var. O da ezik tabanca.
Tamam tamam. Kanka bak silah, yeni silahlarıma bak.
Sayacağım sizin silah.
Ulan kanka öldük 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 öldük. Aha şerefsiz kaçtı. Kanka öldürdüm. Ben indim.
Kanka ben inmedim. Ama indim.
Neredesin?
Öldüm oğlum. Daha yeni spawn olacağım ben. Kanka ben tecavüzcü olacağım.
Oha benim oyun dondu. Tezerleriniz bir sene içerisinde bugün.
Kanka ben tecavüzcü oldum.
Bilgisayara bakın. Niye?
Azat annem mi? Azat.
Öldüm.
Azat o annem miydi?
Neredesin?
Azat o annem miydi bağıran?
Evet.
Oğlum annem ne biçim bağırdı?
Neredesin?
Abi o hamburgerin içinden geçti.
D'ye gel.
D'ye geleyim. D'nin o D'ye yakınım şu an, gidelim şimdi. Abi o adam sıkıyor. Tecavüzcüyüm. Gel sana tecavüz edeyim.
Oğlum ben öldüm ha.
Kanka, League of Legends yükle.
Kanka o benim bilgisayarımda çalışmıyor. Adamda lazerli silah var.
Ne? Ulan bize daha silah yok. Kanka League of Legends yükle.
Kanka bende çalışmıyor.
Niçin?
Öyle.
O motosiklet buldum. Kaçmak için kullanırız.
Kanka adamda lazerli silah var. Yemin ediyorum lazer.
Kanka Deyn'in oradayım, sen neredesin?
Susturuculu lazerli.
Kanka üst taraftan sıkıyor.
Kanka ben elbise değiştirmeye gidiyorum.
Kanka adam ek.
Kanka adamda lazerli silah var.
Ben şey olacağım, tecavüzcü.
Oğlum ben lazerli silah gördüm. Öldüm.
Kanka tecavüzcüye iki silah veriyor. Kanka en iyisi bu serverden çıkak, bok gibi.